Pazar gününden herkese kocaman günaydın.
Günaydın.
Biz kahvaltı hazırlığına giriştik. Şimdi eşim yumurtaları çırpacak. O çırpılmamış yumurta sevmiyor. Yani direkt tavaya kırılınca beyazlar falan sarılar birbirine karışmasını istiyor. O şimdi dedim sen yumurtayı çırp. Ben de burada bir yandan mıhlama yapıyorum. Uzun süredir yemiyorduk gerçekten. Özledik tadını. Şimdi yiyeceğiz. Yapıyorum.
Dışarıda da düğün var herhalde.
Aynen. Konvoy sesleri, kornalar falan basılıyor. Düğün var büyük ihtimalle.
Şundan bir çatal versene bana.
Şimdi biz hazırlayalım kahvaltımızı. Şimdi mıhlama için 2-3 yemek kaşığı tereyağı koydum bakır tavama. 1 yemek kaşığı da mısır unu koydum. Kavuruyorum şimdi. Birazdan da bir su bardağına yakın su ilave edeceğim. Kuymak peynirim de hazır. Onu da ilave ettiğim zaman hazır olacak. Burada da şöyle karışık sosisli, sucuklu, salamlı bir omlet yaptım. O da orada pişiyor. Simitlerimiz de burada ısınıyor güzelce. Şimdi onları da alacağım birazdan. Isındılar hatta. Şöyle bakayım. Çok kurumasa daha iyi olur. Altını kapatalım. Pazar menümüz bu şekilde. Şimdi kuyumak peynirimi de ekledim. Karıştırıyorum erimesi için. Arkadaşlar mıhlamam pişti. Şöyle size de göstereyim. Gerçekten enfes görünüyor.
Otur, otur yerine.
Şimdi masama götürüyorum. Herkese yeniden merhaba.
Ama konuşmuyor.
Biz oturuyorduk evde. Eşimin dayısı aradı, Apo dayı. Kayınvalidesi geçtiğimiz hafta vefat etmişti. Bugün de 7'si vardı. 7 mevlüdü okundu. Biz de geldik, katıldık. Allah kabul etsin inşallah. Çok güzel geçti. Çok güzel okundu duası. Şimdi de evimize dönüyoruz. Size bir güncelleme yapmak istedim. Mekan cennet olsun inşallah. Biz evimize dönüyoruz. Evde görüşürüz inşallah. Hoşça kalın şimdilik.
Arkadaşlar yarının yemeği için fırın makarna haşladım. Borcamıma koydum. Bir yandan da şeyi yaptım. Beşamel sosumu da yaptım. Onu da göstereyim size şöyle. O da hazır. Şimdi muskat rendeleyeceğim. Biraz tuz koydum. Onu streçleyip borcamla birlikte dolaba kaldıracağım. Düdüklümde de kırmızı mercimek çorbası yapıyorum. Yarın akşam iş çıkışına hazır olsun. Şimdi ben hızlıca muskatımı da rendeleyeyim. Hemen geliyorum.
Ko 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 ko. Aa, bir tane daha para buldum. Kumbayamı açayım.
Dikkat.
Açmak mı aç?
Yavaş.
Niye? Ay, bir tane çikolata istiyorum. Ay, bir tane çikolata istiyorum ya.
Evet, beşamel sosumu da döktüm. Şimdi üstünde streçledim. Biraz ılık, tamamen soğuyunca dolaba kaldıracağım. Yarın da işten geldiğimde üstünü kaşar rendeleyip doğru fırına vereceğim. Yemeğim hazır olacak. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi İkra balık yağını içiyor. Aferin kızıma benim. Evet, ah yala kaşığı da. Aferin. Hı, tamam, sileceğiz ağzını. Şunu kullanıyorum arkadaşlar İkra için. Balık yağı. Bunun iştah açtığına da şahit oldum.
Ben bugün şurubumu içtim.
Evet, aferin benim kızıma.
Hasta olmanı içtim.
Evet, hasta olmamak için benim kızım şurubunu içiyor.
Hasta olma. Şimdi
Uyumaya gidiyorum de. İyi geceler.
ben uyumaya gidiyorum.
Evet, pijamalarını da giyindi benim kızım.
Giyindim.
Evet.
Baksanıza ne yapıyorum?
Çok güzel. Hadi iyi geceler de.
Al. İyi geceler.
İyi geceler.
Ben sizi çok öpüyorum.
Öpüyorum.
Bye bye.
Evet, biz işten evimize geldik. Ancak elime kamerayı alabiliyorum. Ben şimdi hemen hızlıca dünden biliyorsunuz akşamdan fırın makarnamı hazırlamıştım. Ben işten gelene kadar geç çıktım ben bugün. Eşim benden önce geldi bir yarım saat kadar. Hemen onun üstünün kaşarlarını dizdi. Fırına verdi. Hazırdı zaten. Mercimek çorbamı da blenderdan geçireceğim şimdi. Büyük ihtimal patates oturtma yapacağım şimdi. Patates oturtmam da yetişmeyecek. Onu da yarın yeriz artık. Bugünlük böyle olacak. Şimdi ben hemen hızlıca patates oturtmam için patateslerimi soymaya gidiyorum. Gelin birlikte yapalım. Burada da bir yandan kıymasını kavurdum. Soğan, kırmızı biber, yeşil biber. Şimdi biraz kavrulsun. Patateslerimi dizeceğim. Arasına da kıymalı harcı koyacağım. Üstünü de kapatacağım patatesle yemeğim hazır olacak.
Annem. Baba. Baba. Üsküye nereye koydun?
Yatağında.
Evet, şimdi patateslerimi hiç boşluk kalmayacak şekilde dizdim borcamıma. Şimdi kıymalı harcımı ilave ediyorum üstüne. O da kavruldu zaten. Arasına. En sonda üstüne maydanoz ilave edeceğim. O da güzel bir aroma veriyor çünkü. Evet, şimdi üstünü tekrardan patateslerle kaplıyorum şöyle şu şekilde. Benim patateslerim fazlaca küçüktü. Şöyle büyük parçaları koymaya dikkat ediyorum.
Şöyle şu şekilde hiç kıyma harcım görünmeyecek şekilde üstünü komple kapattım. Şimdi üstüne biraz yağ gezdiriyorum. Fırça yardımıyla da şöyle her yere yedireceğim ki iyice üstleri de kızarsın. Yoksa çok kuru olabilir. En son bir üstüne domates biberle de süslerim. Dağılıyor. Evet, yemeğimiz hazır. Evet, son malzemeleri de üstüne koydum. Biraz biber ve domates, kekik, toz tatlı biber de koydum. Şimdi biraz su ilave edeceğim şöyle kenarlarından. Biraz da bu taraftan alıyorum. Evet, şimdi fırın makarnamı da çıkarttım fırından.
Yerine otur.
Hatta bir dilim de şuradan kendime de aldım. İçi de gerçekten enfes olmuş.
Yerine.
Üstünün çok kızarmasını bekleyemedik. Çok aç olduğumuz için.
Hadi yerine otur. Yerine, yerine.
Şimdi hemen çorbalarımızı içtik. Makarnaları koymaya başladım. Yiyeceğiz afiyetle. Evet, bizim için artık uyku vakti. Saatlerimiz 11.30. Uykumuz geldi. MasterChef reklam girdi. Artık devamını izleyemeyeceğiz. Çünkü çok uykumuz geldi. İkra'nın da uyuması lazım. Şimdi biz uyuyoruz. Yarın görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Ertesi günden herkese merhaba. Ben şimdi vlogumu editliyorum. Bu vlogu artık burada sonlandırayım. Çünkü çok uzun oluyor. Bugün için zaten sabahtan yeni bir vlog başlattım. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bizim videolarımızı beğeniyorsanız takipte kalın lütfen. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolara like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Beni sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Yeni vloglarda görüşürüz.